Bitlis'te tarihi dokuyu gün yüzüne çıkarmak için başlatılan Dere Üstü Islah Projesi çalışmaları kaldığı yerden devam ediyor. Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı tarafından yürütülen çalışmalar kış aylarının gelmesiyle beraber durdurulmuştu. Bahar ayıyla birlikte tüm hızıyla devam eden çalışmaların bu yıl sonuna kadar bitirilerek hizmete açılması hedefleniyor. Binlerce yıllık geçmişiyle birçok medeniyetin izlerini barındıran Bitlis'te hayata geçirilen proje çerçevesinde ilk olarak şehir merkezinden geçen derenin üzerindeki yapılar yıktırıldı. Dere üzerinde bulunan yaklaşık 700 yapının yıktırılmasıyla birlikte gün yüzüne çıkarılan tarihi köprüler, han ve hamam gibi eserlerde restorasyon çalışmaları başlatıldı. Tarihi eserlerin restorasyonunun yanı sıra dere üstü projesi çerçevesinde bu alana çocuk oyun parkları, yürüyüş yolu ve dinlenme alanlarının yer aldığı millet bahçesi de yapılıyor. Çalışmalar hakkında gazetecilere bilgi veren Bitlis Valisi Oktay Çağatay, projenin tamamlanmasıyla Türkiye'nin en güzel destinasyonlarından birinin ortaya çıkacağını da söyledi.
Bitlis Dere Üstü Islah Çalışmaları kapsamında geçtiğimiz yıl çok ciddi çalışmalara başlamıştık. Bu yıl sezonun açılmasıyla beraber işlerimizi tamamlamak üzere yeniden müteahhit firmamız çalışmalarına başladı. Önümüzdeki bir ay içerisinde geçtiğimiz yıldan kalan işlerin tamamını bitirmiş olacağız. Yani Bitlis Deresi ıslah çalışmaları dere içi ıslahı anlamında tamamlanmış olacak. Tabii derenin üzerinde çokça tarihi yapı ortaya çıkmıştı. Bunlardan en bariz ortaya çıkanlar 10 tane tarihi köprü, Paşa Hamamı ve Hacı Behiye Camisi idi. Paşa Hamamı'nın restorasyon çalışması bu yılda devam edecek. Köprülerin restorasyon çalışmaları tamamlanmıştı. Eksiklerini bu yılda tamamlayarak önümüzdeki bir ay içerisinde bitirmiş olacağız. Tabii biz sadece dereyi ıslah etmiyoruz. Derenin üzerinde millet bahçesi sıfatıyla muhteşem bir rekreasyon alanı düzenlemesi yapacağız. TOKİ tarafından ihalesi yapılan bu çalışmayla da derenin üzerindeki aydınlatmalar, efendim, su biriktirme havzaları ve kaplama çalışmalarının tamamı tamamlanacak. Hakikaten Türkiye'nin en güzel destinasyonlarından birisi bu yıl sonuna kadar hizmete alınmış olacak.